Hanımlar beyler, yine gecenin bir vakti burada Mustafa yanımda sizlerle beraber Anadolu Casino'dayız. Mustafa hoş geldin.
Bir daha beni bu saatte uyandırma.
<laughs> Yani özür dilerim her şeyden öte. Yani ne yapacağız? Yine yüzlük çevirmece, 160 bin kayıp limiti de olmaz tabii amına koyayım. Şöyle bir 100 şey 800 yaptım. Zaten 800 lira param da yok ki. Yani toplam döndürmeleri ne yapayım? Kaç yapayım işte 50 ile başlayayım amına koyayım. Ne dersin, 100 mü yapayım?
100 yapalım ya.
Tamam haydi 100 yaptım. Vuralım, başlayalım bakalım ne olacaksa olacaktır amına kodumun yerinde ya. Yani geç dur bakayım, bir 32 lirayla iyi bir merhaba oldu bu. Geçen hafta ne oynadık ya? Geçen hafta yine bu dönem Vault of Anubis.
Vault of, evet, Anubis.
Anubis'in mezarı gibi bir şey o.
Orada
Gebze'deki Ali Bal'in mezarının oyun versiyonu diye düşünüyorum.
ateş gözlü atlar var benim kafamda sadece.
Aynen aynen. <laughs> Aynen kanka aynen. Şey güzel işte yani, dur bir dakika. Kiraz. Bu kirazı ben dün gece de çok gördüm.
2 gündür evet.
Ya artık yani bir noktada beni kirazdan salın ya. Ben doydum kiraza arkadaşlar. Bize böyle wild verin, para verin, free spin verin. Bana bunlarla gelin ya. Yani Lemon Eyes var.
Lemon Heist falan var ama bak burada.
Ya, Vault of Anubis'ten kazandığın parayla aldığın kanabisin kafana etkileridir bu. Yani müptezel melodilerin hapis.
İçindeki etken madde.
<laughs> Üflesen eriyor kafana sit. O. <laughs> Yeah <laughs> falan diye.
Yeah.
Şey diyeceğim sana. Orada güzel olanın şu olduğunu söyleyeyim tekrar. Red Tiger'da 1000 TL'ye kadar oynadığınız oyunların ertesi gün abi tak %50'sini alıyorsunuz. O yüzden Red Tiger oyunları oynamaya dikkat edin. Salı günü özellikle size söylüyorum. Bir de artık şu abonelik işlemleri yapılsın arkadaşlar.
Kanka sen sözleşme mi imzalatıyorsun insanlara?
Ben o sözleşmeyi her izleyiciyle imzalamak istiyorum. Diyorum ki ya abone ol ya terk et. <laughs> Falan diye. Ya sev ya terk et var ya, onun gibi bir şey ya.
Evet doğru.
Şaka şaka. Biz ne olursan ol yine gel ama bu ara biraz sosyal mesafeyi koru diyoruz yani genel olarak. Ya bunu söyleyebilirim. Ne diyorsun bu oyunda, şöyle bir ikiye katlar mıyız diye girdim ama sanırım eriyip gideceğiz amına koyayım. Bir sikim olmayacak.
Çok iyi gitmiyorsun gibi ya şu anda.
<laughs> Yani nasıl diyeyim sana? Kötü gidiyor ya bayağı. Yani Erzurum'a selam olsun diyebilirim şu an <laughs> yani.
Erzurum yakşı dadaş. İbrahim Erkal sever miydin?
İbrahim Erkal'ı seviyorum şarkı söylemediği zaman.
Aa, müthiş. Ben de İbrahim Erkal'ı sevmiyorum ama İbrahim Erkal şarkılarını seviyorum.
Hmm.
Yani
<clears throat> Benim kafamda hep bir oyunculuğu var yani onun.
şey gibi düşün. Hani Manu Chao deyince aklına nasıl insanın Barcelona geliyorsa İbrahim Erkal deyince de cağ kebabı ve Erzurum geliyor. Yani şehirlerle bağdaşmış artistler çok önemli. İşte New York deyince ne bileyim Frank Sinatra gelir, işte Woody Allen gelir, işte Barcelona deyince Manu Chao gelir. Erzurum'dan da benim için İbrahim Erkal, Adıyaman'dan da Kahtalı Mıçı. Yani <laughs> bunlar önemli figürler. Kanka yani toparladık biraz götü de. Beklediğimiz düzlemede gelebilecek miyiz? We'll see yani. Emin değilim.
Ben free spin'indeyim ya olayın.
Ya ben de yoksa gerisi boş ya. Erikle karpuzla sönecek bir yangın değil bu yani. Hani şu an tam yüreğimin orta yerinde bir yangın var ve bu yangını sen limonla erikle söndüremezsin. Ve geri döndüremezsin bu para giderse. Biz yakarsak söndüremezler, söndüremezler reis.
Söndüremezler.
Geri döndüremezler. Ya çünkü baktım az önce sen uyurken montumun cebinde yok kuruş abi. <laughs>
<laughs> Sokakta zıplayan insanlar <laughs> var mıydı?
Yani vardı ya. Abi kanguru. Oğlum Sydney'de miyim ben dedim ya. Ben başka bir ilde miyim dedim ya. Sydney'de miyim dedim ben ya. Zıplıyor herkes kanguru sanki abi. Bu nedir ya? Çok acayip yani.
Geçen gün bir video izledim.
Hı.
Kanguru adamın köpeğine saldırıyor. Adam da köpeğini korumak için kanguruyla bayağı boks maçı yapıyor.
Oo.
Yani ikisini de böyle zıplarken gördüm ve <laughs> anime falan değildi yani.
<laughs> Oha. Ama kanguru alır adamı.
Almadı işte, adam bir yumruk attı kanguruya ve ikisi uzaklaştı birbirinden.
Peki köpeğine saldırdığında bir kanguru sen gidip o adam gibi kanguru bu demeden ve olası kan kaybında kanguru bunun bulunup bulunmadığını düşünmeden girer miydin o kavgaya Mustafa?
Üzüldüm aslında. Giremezdim. Ben önce hemen bir kangurunun post atardım. Şu hastanede acil ihtiyaç var diye.
Hı-hı. Çünkü kanguru bu. <laughs> Yani baktığında o kanguru bunu bilmesi gerekiyor ki insanların sen de orada boks eyleyebilesin.
Evet. Yapsın. Evet. Evet.
İngiltere'de bu her sene yapılıyor. Boxing Day derler buna, biliyor musun?
Yağlı Boxing Day.
Tabii yağlı Boxing Day şeydir yani, Essex şehrinde yağlı güreş şeklinde olur.
Evet.
Kanka para bitti amına koyayım. Senin geyiğini sikeyim. Senin ağzını sikeyim ya. Bizi bitirdin amına koyayım. İki geyik açtım burada. Al bitti. Dur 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 dur.
Maçtı.
Ay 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 annem annem.
Aa!
Yapıştır free spin'i, yapıştır yapıştır.
İçim bir hoş oldu şu anda. Kıpır kıpırım.
İçim ürperiyor ya evde yoksan ya. <laughs> Neredesin Firuze? Gamble eyledim hadi bakalım. Toplamadım, gamble eyledim. Risk alıyorum.
Gamble'cı Hasan Paşa. Neymiş? 4.
Ne şimdi bu 4? 4 free spin verdi.
Ulan 8 vardı. Gamble yapayım daha yukarı çıkar dedim. 4'e indim amına koyayım. Yani sen Allah belanı versin ya. Senin Allah belanı ver.
Kötü oldu.
Ya bir de ilkini boş attık. Yok yere sevinçlere bir dakika, çarpı 2'ye güzel. Ama bir şey, 4.80 çarpı 2'si müthiş amına koyayım ya. Abi free spin daha attı. Ne nereden baksam bizi besleyen bir free spin oldu. Güzel gitti ama ya. İyi gitti. Yani şimdi yukarıya bir free spin daha atarsa şıkır şıkır ol. Aha attı. Vallahi şıkır şıkırım.
Geldi.
Ya helli ya helli diye. Ya helli ya helli. Ya helli Allah. Taş free spin vala vala valla hala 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 valla. Ya ayva <laughs> diye. Arap spiker çıktı lan içimden. Bir daha free spin gelince durduk yere çarpı 5. Nice. <laughs>
El Cezire <laughs> izliyorum sandım bir an burada.
Gol, Arap televizyonunda gol atınca babaannem amin diyordu benim. <laughs> Yani, dur bakalım. Ya iyi oldu o gamble'ı yaptığıma bin pişmanım, yapan pişman, yapmayan pişman, büyük kazanç.
Geldi. Ne geldi?
Kankacığım yani ben okey gibiyim ya, kaç gelecek bilmiyorum da böyle tam bir pussycat doll yani. Hani hiç alırım kazancımı çıkarım diyeceğim de kazancı bir görmem lazım. Önce bir kutuyu göreceğiz Acun Bey. Hamdi Bey yapın bir güzellik. 800 güzel, tek elde 800 yakalamak 16 TL gayet güzel bence. Yani bir bakalım çarpı 7, bir döndürmemiz daha var, çarpı 8. Oy oy oy, akıt akıtma akıt. 137.6 mı akıttım sadece? Kankacım 1067 ben yani müthiş bir spin 16 TL'ye müthiş. Arkadaşlar benlik bu kadar. Bir şey diyor musun?
<laughs> Ya binin üstü kımıl kımıl. Okeyim ben.
<laughs> Bak başlatırım ona göre ha. <laughs>
<laughs> Gerek yok.
Yani başlatayım ha.
Hayır hayır, başlatma.
Başlatıyorum.
Başlatma, tamam yeter.
Tamam. O zaman son bir 40 kuruş yapıp hoşça kalın diyelim.
Kaça geldi toplam kasa? Ya güzel.
Tamam.
Güzel. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.